Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere kurs defterinin nasıl hazırlanacağı ile ilgili bir video hazırladım. Sistem üzerinden ücretsiz ve basit bir şekilde kurs defterini nasıl hazırlıyoruz, bunu anlatmaya çalışacağım sizlere. HemKursplan.com sitesine giriyoruz. Eğer daha önce hiç giriş yapmadıysak Google üzerinden de arama yapabiliriz. Örneğin kurs defteri hazırla diyorum. Çıkan ilk sayfa zaten bizim sayfa. Kurs defteri hazırlama modülüne direkt giriş yapabiliyorsunuz. Ya da eğer ana sayfadan geldiyseniz ana sayfada gördüğünüz gibi sağ tarafta kurs defteri hazırla bölümü var. Buraya da tıklayarak kurs defterinizi hazırlamaya başlayabilirsiniz. İlk adımda temel bilgiler bölümünde kursun adını seçiyoruz. Örneğin işaret dili kursu için bir kurs defteri hazırlayacağım. Seçiyorum kursumu. İleri diyorum. Kurs numarası yazıyorum. Herhangi bir numara yazdım. Ben siz kurs numaranız neyse onu yazarsınız. Örneğin 11.09.2021 tarihinde başlatıyorum. Günlerimi ve saatlerimi seçiyorum. İleri tuşuna basıyorum. Yarı yıl tatilinde kurs yapılacak mı? Yaz tatilinde kurs yapılacak mı? Birinci ara tatilde kurs yapılacak mı? İkinci ara tatilde kurs yapılacak mı bölümleri var. Bu bölümler evet olarak kalırsa defterde bu günlerde ders yapılacakmış gibi sayfa çıkaracaktır. Ama eğer ders yapmayacaksanız buraları hayır olarak seçmeniz gerekiyor. Ya da plana dahil edilmeyecek günler varsa bunları da buradan çıkarmanız gerekiyor. İleri tuşuna basıyorum. Son bölümde plan bilgileri, yani defterin hazırlanacağı bilgiler, kurum adı, müdür adı, müdür yardımcısı adı ve öğretmen adı son olarak giriş yapıyorum ve bitir tuşuna basıyorum. 120 saatlik Türk İşaret Dili kurs defteri hazırlamış olduğunuz kurs defteri indirmek için tıklayınız diyor. Plan indir bölümüne basıyorum. Gördüğünüz gibi kurumun adı, eğitim öğretim yılı, kurs numarası girmiştim o, Türk İşaret Dili kurs defteri olarak çıkartıyor. 5 saat dersim vardı bir günde, onu ona göre ayarlamış, 5 saat olarak ayarlanmış. Müdür yardımcısının imza kısmı, her günün sonunda müdür yardımcısının imza kısmı var. Tarih ve günler burada belirlenmiş. Devam ediyorum. Yani benim kursumun saatine göre defterimi hazırlamış. Gördüğünüz gibi kurs defterimiz hazır. Bazı arkadaşlar, özellikle yeni başlayan arkadaşlar kurs defterinin neye göre doldurulacağı ile ilgili sorular soruyorlar. Bu da örneğin şurada size hazırlanmış, daha önce hazırlanmış bir plan üzerinden örnek vereyim. Burada daha önceden hazırlanmış bir planım var. Yine Türk İşaret Dili ile ilgili bir kurs planı. Gördüğünüz gibi her güne o gün işlenecek konular sistem tarafından otomatik olarak dağıtılıyor. Kurs planının nasıl hazırlandığı ile ilgili videoyu daha önce zaten kanala eklemiştik. Burada 13.09.2021 tarihinde örneğin işaret dili ve çevre, özellikler, görsel, 3 boyutlu harfler, harflerin tanıtımı, harflerin yazımında el ve parmak şekilleri, Türk alfabesinde harflerin TİD'ye göre yazılımı şeklinde konular dağıtılmış. Bu konuları kurs defterindeki bu 5 saatlik bölüme dağıtıyorum. Yani buradan bu bir günlük, yani 5 saatlik planım zaten bu. Bu 5 saatlik planı buradaki bölüme, kurs defterindeki bölüme 5 saat olarak dağıtıyorum ve kurs defterimi genelde her haftanın sonunda müdür yardımcıları imza için istiyorlar. Müdür yardımcılarına da onaylatıyoruz. Kurs defterimiz kullanıma hazır olmuş oluyor. Destek vermek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi çalışmalar dilerim.